Evet, diferansiyel kriptolojiden bahsettik ama ana fikir bunların hepsinin aslında istatistiksel ataklar olması. Yani lineer kriptanaliz, diferansiyel kriptanaliz ve daha önce de söyledik, her şey bir ayırt edici özellikle başlıyor. Bu da istatistiksel bir farklılık. Bu farklılığı aslında gerçek dünyadan bir örnekle vererek anlamak daha kolay. Şöyle bir soru düşünelim. Bir tane hileli zar var, bir tane de hilesiz zar var. Hilesiz zarda 6 gelme olasılığı 1 bölü 6, hileli zarda 6 gelme olasılığı 1 bölü 3. Bu bilgiye sahibiz. Elimde bu iki zar da var. Size bir tanesini veriyorum ama hangisini verdiğimi söylemiyorum. Dolayısıyla soru şu, bunun hileli mi hilesiz mi olduğunu nasıl anlarsınız? Yapabildiğiniz tek şey de zarı istediğiniz kadar atıp sonuçlara bakın. Ve burada tahmin ettiğiniz gibi doğru sonuç şu. Çok fazla kez atarız. Mesela bunu 600 diyelim. 600 kez atarsam zar hilesizse, yani 1 bölü 6 gelme ihtimali 1 bölü 6 olduğu için 600 bölü 6, yani 100 kez 6 gözlemlemeyi beklerim. Ama bu beklenen değer. Bazen 90 kez 6 gelir, bazen 120 kez. Her zaman 100 kez gelecek diye bir şey yok. Ama 100'e yakın bir değer gelmesini bekliyorum. Olasılık yüksek çünkü. Zar hileli ise 1 bölü 3 ihtimalle 6 geldiği için 600 kez atarsam ortalama 200 kez 6 görmeyi bekliyorum. Dolayısıyla birinde beklenen değer 100, diğerinde 200. Bunun ortası 150. Kendime o yüzden böyle bir ayırt edici özellik seçebilirim. Zarı 600 kez atarım. 150'den fazla 6 geliyorsa çok büyük bir olasılıkla hilelidir. Ama 150'den az 6 geliyorsa çok büyük bir olasılıkla hilesizdir. Peki bu ayırt edici özelliğin başarı ihtimali ne? Bazen hata yapmaya müsait. Çünkü zar hilesizdir. Ama çok şanslısınızdır. 600 kez atarsınız. 170-180 kez 6 gelebilir. Bunların olasılığının düşük olması iyi olur ki ben de iyi ayırt edebileyim. Bunu o yüzden ayırt etme özelliğimi daha da arttırabilmek için 600 kez değil 6000 kez atarsanız beklenen değerler mesela 100 ve 200 değil 1000 ve 2000 olur. Aradaki mesafeyi açtığımız için ayırt etmek daha kolay. Aslında işin istatistiksel olarak tabirlerine girmedim ama bu söylediğimiz tam olarak iki tane binom dağılımına denk geliyor. Zarı kaç kez attığımız n değeri, olasılıkta kaç kez 6 gözlemlenme olasılığı. Dolayısıyla bu ikisini ayırt etmeye çalıştığımız iki binom dağılımı olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla probleme şöyle bakabiliriz. Bir ayırt edici özellik buldum. Bu ayırt edici özellik rastgele bir permütasyon için P olasılıkla gözlemleniyor. Benim şifrem için P0 olasılıkla gözlemleniyor.
Ben öyle bir threshold T değeri bulmak istiyorum ki bu değerden büyük çıkarsa zara hileli, düşük çıkarsa hilesiz diyeceğimi düşünebilirsiniz az önceki örnekteki. Burada da aslında ayırt edici özelliği kullanarak şifreyi rastgele bir permütasyondan ayırt etmeye çalışacağım. Daha da ilerisi, amacım gizli anahtarı ele geçirmek olduğu için hatırlayın, döngü anahtarlarını tek tek denemekten bahsediyorduk. Orada bir tane doğru anahtar olacak, diğer hepsi yanlış olacak. Şöyle bir varsayımımız var. Yanlış anahtarlar aslında rastgele permütasyon gibi davranır. Bu bir hipotez. Dolayısıyla burada ayırt etmeye çalıştığım doğru anahtar, yani şu değerden yüksek çıkarsa doğru anahtar, küçük çıkarsa yanlış anahtar diyeceğim. Peki kaç tane zar örneğimize dönelim, kaç tane zar atmamız gerektiğini burada da büyük N ile gösteriyorum. Yani bu bizim şifre kırarken aslında kaç tane düz metin ve şifreli metin bloğu ele geçirmemiz gerektiğine karşılık geliyor. Dolayısıyla bunlar bir notasyonu vasıta söyleyeyim de şu olasılıklar dediğim gibi bizim ayırt edici özelliği elde ettiğimizde hesapladığımız şeyler. Zar örneğimizde bu 1 bölü 6, bu 1 bölü 3'tü. Şuradaysa yanlış alarm ve tespit edememe olasılıkları var. Yanlış alarm şu: siz bu anahtar doğru anahtardır dersiniz ama yanlıştır. Zar örneğine gelelim. Bu zar hileli dersiniz ama hilesizdir. Bu false alarm, yanlış alarm. Diğeri de non-detection, tespit edememe. Yani zar hilelidir. Siz atarsınız ama az altı gelir. Hilesiz zar dersiniz. Bu da tespit edememe olasılığı. Şimdi bu parametrelere bakarak aslında istatistiksel bir saldırının başarı olasılığını şöyle hesaplayabiliriz. Probleme iki yönden bakabiliriz. Ayırt edici özelliği buldum. Bu sayede P ve P0'ı biliyorum. Zar örneğimizde 1 bölü 6, 1 bölü 3. Zarı kaç kez atacağımı da kendim seçersem n'yi, yani şifreyi kırarken de atıyorum 1 milyon tane düz metin ele geçirdim. O yüzden n sabit 1 milyon. Soru şu: 1 milyon tane düz metne bakarak bu özelliği kullanarak şifreyi kırma ihtimalim kaçtır? Başarı olasılığım kaç? Ya zar örneğimizde de zarı n kez atarsam yüzde kaç ihtimalle başarıya ulaşabilirim? Probleme bakmanın bir yöntemi bu. Bir yöntem de şu. Yine ayırt edici özelliği bulduğum için P ve P0'ı biliyorum. Kaç kez deneme yapacağımı seçmeyeyim. Onun yerine işte tespit edememe olasılığımı ve yanlış alarm olasılığımı da elle gireyim. Mesela milyonda bir gibi küçük şeyler gireyim. Öyle bir algoritma olsun ki bana bu sefer o zaman sen şu kadar neyle bu saldırıyı yaparsan başarılı olur diyebilsin. Literatürde bununla ilgili çalışmalar var.
Dediğim gibi bunlar aslında binom dağılımlarına denk geliyor. Ve şu iki parametreyi binom dağılımına ayırt etmemiz gerekiyor. Burada da aslında şöyle bir toplama işlemi yaparak bütün bu olasılıkları hesaplayabiliyoruz. Sıkıntı şu, buradaki n dediğimiz değer blok uzunluğuyla yakından ilgili bir sayı ve blok uzunluğu 64 ya da 128 olabiliyor. P0 dediğimiz olasılık da 200 eksi B'ye çok yakın bir değer olabiliyor. Dolayısıyla şu toplama işlemini yapmamız mümkün değil. İnanılmaz büyük sayılardan bahsediyoruz. O yüzden literatürde bunu normal dağılıma, yani binom dağılımın büyük değerlerde normal dağılımda tahmin edilebilmesine dayanan yöntemler kullanılıyor. Ali Aydın Selçuk'un bu alanda bir makalesi var. Literatürde de o kullanılıyor. Siz mesela diferansiyel ya da lineer kriptinin saldırısı yapacaksınız. Ayırt edici özelliği buldunuz. P ve P0. Bu olasılıklar elinizde var. Ve n tane de plain text, cipher text ele geçirirsem bu atağın başarı olasılığı yüzde kaçtır diye Ali Aydın Selçuk'un algoritmasını koyuyorsunuz. O size %93, %10 gibi bir cevap veriyor. Dolayısıyla bütün bu hesapları yapmak yerine ayırt edici özelliği bulup n değerini seçmeniz size çok hızlı bir şekilde değer veriyor. Literatürde ikinci bir çalışma var. O da probleme diğer gözle bakan Blondeau-Guerrero-Tillich algoritması. Orada da şu olasılıkları elle veriyoruz. Dediğim gibi P ve P0 sizin bulduğunuz ayırt edici özelliğe dayanan bir şey. Ama şu olasılıkları elle seçebilirsiniz dediğim gibi. Yanlış alarm olasılığı milyonda bir olsun ya da 10 binde bir olsun gibi. Bunları seçtiğinizde bu algoritma size kaç tane düz metin, şifre metin ikisine ihtiyacınız olduğunu söylüyor ve T'yi de söylüyor. Yani şuradan yüksekse doğru anahtar, şundan az çıkarsa yanlış anahtardır diyor. Buradaki T değeri dediğim gibi zar atma örneğinde 150 seçtik ya, 150'den fazlaysa hileli, 150'den azsa hilesiz diye. T değeri tam olarak o ayırt eden noktaya denk geliyor.